hoş gelmişsin, Davaroğlu da var. Sayende ha. Ee, senin için Almanya'dan gelip köyü satın alacak dedi. Haşa senin elinden köy alacak adam daha anasından doğmamıştır. Aferin ulan Memo, sen Almanya'da bayağı adam olmuşsun. sen. Allah Ya Alman kızları ha? Anlat ulan anlat! Almanya karıların hepsinin tüyü bozuk, çoğu çıplak geziyor. Ben hiçbirine bakmamışım. Ağam, hediye getirmişim kabul et bu da Almanya hatırası bu ne ki ula dürbüne benziyor. He ya, karı dürbünü bana ne verirsen ula bu karı dürbünü. erkekler içindir hele bir bak ha <laughs> vallahi harama uçkur çözmemişe benim gözüm canodadır ben cano'yu istiyeyim evlenmek için senden destur almaya gelmişe boş diyorsan da de, kanun filan olacak babanı vurmuştur onca kan ortada mı kalacak hırbo sen onu ölmüş bile ha eğer ölmeden mapıstan çıkarsa, alnının orta yerine dayarım kurşunu, ahtım olsun. Onu bunu bilmem, töre töredir. Ben ona değil, avradı Ayşe'ye acirem. Genç yaşta dul kalmıştır garip. Aa, ben ile evlenmeme destur verir misin? Ya hadi verdim gitti. Sağ ol ağa. Unutma ha, mapıstan çıkar çıkmaz furcağın siloyu, değil mi? Ben size demedim mi? Aha gördünüz işte, oğlu Almanya'ya cıbıl gitti, cıbıl geldi. Cıbul geldi bütün köylüyü ayağa kaldırmıştı. Hani araba, yürüyenler, hediyeler, hani köylünün ağaya olan borçlarını ödeyecekti. Senin ağzını yırtarım! Benim oğlum Almanya'da şerefiyle gelmiştir. Başlık parası, gelinli, anasına miskel hediyesi ki ...Tarhana çorbası bile yapayım. Daha ne olsun, senin kocan gibi, kıyarto gibi mafusta çürümeyim. Benim erim şerefiyle mafusta yapayım. Senin kocanı gebertmiştir, kanını öcünü almıştır. Bundan büyük şeref mi olur? senin oğlun gibi başı önünde dolaşmıyor. Hele kocan olacak o deyyus mahfızlar çıksın, oğlum onun da ağzına suçar. Sen hiç tasa etme. Aa, destur vermiştir. Yakında düğün var. Çatla patla sen. <laughs> Böyle kız gibi gebereceksin. Hocam Silo, sizin bütün sülalenize yeter be. Hele mahfızdan bir çıksın. Allah'tan başka bir şey dilemem. O düğününüzü başınıza yıkar inşallah. Ağzından yel alsın. Sabrımı tüketme benim. Tüketsen olur be kıçı kırık. İnşallah sen de benim gibi gerdeğe gireme! Şimdi ben senin ağzına görürüm!